Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün 23 Ocak ve sonrasında yay ve yükselen yayları neler bekliyor, neleri bilmemiz gerekiyor, bunlara bakacağız. Notlarım var her yerde. Çünkü astrolojik açıdan çalışma yaptım. Bunları anlatmak istiyorum. Öyle tarot gibi değil biliyorsunuz. Neler olabileceğine bakıyoruz. Ve tabii ki herkesin doğum haritasına göre değişiklik gösteriyor. Ama yine de olma olasılıkları yüksek olabilecek şeylere bakmış olacağız. Şimdi biraz şöyle bir başlayalım. Mesela 23 Ocak sonrasında yay ve yükselen yaylarda bence en önemli meselelerden biri zincirlerin kırılıyor olması. Yani aslında sen diyorsun ki yerimi yönümü değiştireceğim, tamam mı? Çünkü burada belirli noktalarda evet isteklerinin olduğunu görüyorum. Hayata dair, yaşama dair, işte neler yapman gerektiğini görüyorum. Ama bir noktadan sonra ben yönümü bulamıyorum dediğin bir davranış da olabilir. Şimdi 23 Ocak itibariyle yay burçları için artık uzun süredir o hissedilen bir baskı, üzerinde yük olmuş olan bir durum yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Ve bu dönemde son aylarda kendini ne kadar ruhsal açıdan kötü hissediyorsan diyeyim, hem ruhsal hem zihinsel açıdan sıkışmış hissediyorsan, ne tam anlamıyla gidebildin, ne tam anlamıyla kalabildin, böyle değişik bir dönemdeydin aslında. O yüzden de bu tarih sonrasında senin için hayatında değişiklikler olacak. Artık hayata dair diyeceksin ki ben artık böyle devam edemem. Yani isteklerim, arzum, işte düşüncelerim, bu şekilde isteyemem, bu şekilde yapamam, bu şekilde yola çıkamam dediğin her konu netleşmeye başlıyor. Ve bu süreçte en önemli temalardan biri aslında özgürleşme, net kararlar, hani gerçeği kabullenme gibi durumlar olacak. Ruhsal ve psikolojik etkilere baktığımda da 23 Ocak sonrasında yaylar için bir uyanış tetikliyor. Ve bu durum, bu düşünceler, tam video çekiyorum ya, bir şey dikiyorlar herhalde duvara, tık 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 çivi sesleri geliyor. Neyse, umarım size gelmiyordur. Şimdi şöyle, yaylar için içsel bir uyanış tetikliyor ve artık dediğim gibi başkalarının beklentilerini taşımak istemediğim bir dönem oluyor.
İdare ederim dediğin her alanda artık seni yormaya başlayacak bir takım durumlar ve olaylar var. İç sesin çok daha yüksek konuşuyor ve bu dönemde fark edeceğin şey şu, bence sorun dışarıda, dışarıdaki insanlarda değil. Seni tutan o bağlarda, o güçlerde, tamam mı? Bazı yaylar bu dönemde aileyle ilgili kalıpları yıkmak isteyebilirler. Uzun süredir sürdürülen o bağlarla ilgili tekrar tekrar üzerine konuşmak isteyebilirler. Seni bir şekilde tatmin etmeyen bir takım ilişkilerin varsa bu konuları tekrar tekrar gündeme getirip hani ben güvende miyim, ben iyi mi hissediyorum? Ya da güvende hissettirdiği için bırakılamayan işler ya da ilişkiler varsa bu konularla alakalı biraz neyi ne kadar yapmak istediğine karar verebilirler. Aşk ve ilişkilerde aşk tarafında çok net bir ayrım olduğunu söyleyebilirim aslında genel anlamda baktığımda. Aşk ve ilişkilerde dediğim gibi net bir ayrım olacak. Devam eden ilişkiler, eğer ilişkinde dürüstlük olduğuna inanıyorsan, alan tanıma ve karşılıklı büyümenin olduğuna inanıyorsan, bağların güçlenebilir ama ilişki senin için kısıtlayıcı bir dönemde, bir durumdaysa, manipülatif bir durumdaysa, sürekli seni suçlu hissettiren bir yapıdaysa, 23 Ocak sonrasında bir kopuş enerjisi de olabilir. Yani bunu da söylemekte yarar var aslında. Şöyle bir etki var. Diyelim ki bir anda 23 Ocak'ta hadi koptu gitti bay bay gibi bir enerji değil tabii ki. Ama işte mesajların konuşma tonu değişir. Tahammül azalır. Daha böyle kavga ettiğiniz bir döneme denk gelirsiniz. Bunu neden taşıyorum, neden bu ilişkide varım gibi sorgulamalar yaptığım bir dönem olabilir. Ve geçmişten gelen bir kişiyi bekliyorsan eğer, onu da hemen söyleyeyim. Bu dönemde geçmişten biri gelebilir. Tekrardan gündeme gelir yani, öyle söyleyeyim. Ama bu geliş bence yeniden başlama enerjisinde olmayacak arkadaşlar. Bu son bir yüzleşme, son bir kapanış, hani içimizdekileri konuşalım ve bir kapanış enerjisinde ben neler yaşayabilirim buna bakalım dediğin bir dönem olabilir.
İş, para ve hayat yönüne baktığımda yaylar için bu dönem yeni fikirlerin zihne düştüğü ama hemen harekete geçmek yerine plan yapmanın gerektirdiği bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, online projelerin varsa buralara dikkat et. Güzel gelişmeler var. Danışmanlıklar, öğretmeler, öğrenmeler, birilerine bir şeyler anlatma, aktarma enerjin olabilir. Bu temalar çok güçlü. Ve ön plana çıkan bir diğer mesele de yurt içi, yurt dışı çalışmalar olabilir. Önemli uyarı olarak sana şunu vermek istiyorum. 23 Ocak sonrasında hayatında bir sürü mevzu olacak ve bu mevzular aynı anda gelecek. Dolayısıyla acele kararlar vermiyoruz. Stratejik adımlar bize kazandırır. Taktiksel ilerlemek kötü bir şey değil bu noktada. Şubat başı itibariyle hızlanmalar başlar. Karma ve kadersel temalara baktığımda da bu süreçte yaylar için kadersel bir döngü kapanıyor. Uzun zamandır tekrar eden, hani aynı tip insanlarla karşılaşıyorum, benzer hayal kırıklıkları yaşıyorum, hep ben veriyorum hissiyatın varsa artık bu hissiyatlar seni terk ediyor. Güzel bir durum aslında bu. Sadece şunu söyleyeyim. Bunun için bir şeyleri de değiştirmen lazım. Yani hani durduğun yerde iyileşmeyeceksin tabii ki. Bir şeylerden vazgeçmen lazım. Mesela neyden vazgeçeceksin? Neyi geride bırakman gerekiyor? Buna bak. Bu bir kişi olabilir. Bir kişiden ayrılmışsındır. Bunu tekrardan geride bırakıp hayatına devam etmek istiyorsundur. Etmen gerekiyordur. Bir alışkanlık olabilir ya da bir bakış açısı olabilir. Buralara dikkat edelim. Tavsiye ve mesaj olarak sana şöyle söyleyeyim. Bu dönemde herkesi memnun etmeye çalışmıyorsun, tamam mı? Önce ben diyeceksin. Hislerin var, duyguların var, bunları küçümsemeyeceksin. Duygularına dair bence güzel gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. Duygularını anlamaya çalış. İçine doğan şeyleri erteleme. Ve bu dönem sana şunu soruyor. Gerçekten ne istiyorsun? Hayatında, aşk alanında, kariyer alanında alışkanlıklarını mı sürdürüyorsun acaba? Risk almaktan korktuğun için güvenli alanından sıkışıp kaldın ve çıkamıyor musun acaba? Gibi. Yani bu aslında cevabın bulduğun, yani bu sorulara verdiğin cevap senin geleceğini etkileyecek. O yüzden bence dikkatli olmakta, dikkatli cevap vermekte yarar görüyorum ben.
Kısa bir özet olarak şunu söyleyeyim. Ruhsal anlamda uyanışımız var, ilişkilerde netleşmelerimiz var ve kadersel anlamda yüzleşmelerimiz var. Yavaş ama sağlam adımlar ve sağlam başlangıçlar yaptığını, yapabileceğini söyleyebiliyorum bu dönemde. Eğer özgürleşme ihtiyacı hissediyorsan kadersel değişim başlıyor. Zaten başlıkta da bunu yazdım. Özgürleşmek güzel bir şeydir. Özgürleşmeyi hissetmek, bunu istemek çok güzel bir şeydir. Zaten önemli bir dönemdesin. Aşkında, işinde, ilişkilerinde netleşmelerin var. Artık böyle devam edemem dediğin herhangi bir meselede güzel gelişmelerin var diyebilirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Her ayın 15'inde Tarot'ta ve kahvede %50 indirim yapıyorum. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.